Yolda duraklaya duraklaya gidiyoruz Denizli'ye doğru. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun buraya? Gel gel.
Koyun gidiyor.
Ne yapıyorsun?
Koyun gidiyorsun koyun.
Koyun koyun gidiyorsun.
Evet, koyun bakıyoruz.
Biz Hayvanları Koruma Derneği'nden geliyoruz. Bunu da belirtmiş olalım size.
Evet. Evet.
Biliyor muydunuz biz ilk geldiğimizde bunu?
Hayır daha bilmiyorum.
Şimdi peki yeni çıkan kanundan haberin var mı?
Yok.
Yeni çıkan kanundan haberin yok.
Yok.
Şimdi yeni çıkan kanunda bu koyunların altı bağlanacakmış bundan sonra. Yerlere pisletemeyeceklermiş. Bundan haberin yok mu senin?
Yok.
Biz sana ilk başta geldiğimizde şuradan geliyoruz dediğimizde şaka yaptık. Altı bağlanacak. Neden altı bağlanacak? Çünkü yerleri pisliyor. O koyunun pisliğinde olan pislikte ayrı bir mikrop varmış. Onun içinde cezası var. Bu kanunda hemen hemen bir ay oldu tahminen yürürlüğe gireli. Ama sen öyle bir şey yapmamışsın. Onun için zaten oradaki arkadaşım sana belli bir ceza uygulayacak.
Yapmadım.
Nasıl yapacağız şimdi? Her koyun için 100 milyon cezası var. O atlar kimin atlar?
Sağ ol. Atlar bizim.
Ne geziyor orada?
Kaçtılar.
Kaçtılar mı?
He.
Niye? Eziyet mi ediyorsun hayvanlara?
Ya biri erkek biri dişi.
Ne yapmaya kaçtılar bunlar?
Evet şimdi biri kaçtılar. Mesela oğlanla kız kaçıyor. Bunlar da öyle kaçtılar. Yakalarsak ne oluyor sonra?
Ne oluyor?
Kızın gönlü olmasa oğlan hapis atıyorlar. Bunlar dışında onun gibi kaçtılar yani.
Allah özgüsün.
İki gönül biri olmuş, kaçıyorlar şimdi işte.
İki gönül bir olmuş, iki at kaçmış, samanlık seyran olmuş.
Ha, kaçıyorlar işte bak, yakalanmıyorlar.
Nasıl yapacaksın? Nasıl getireceksin?
Şimdi yardım edin gibi yakalayalım onları.
Biz atları yakalamaya yardım edeceğiz.
Evet.
Abi orada dev gibi köpek var. Nasıl yaklaşacak?
Yok abi ya, o eğitimli köpek.
Eğitim yani. Özel eğitim almış.
Evet. Evet.
Tolga atı kovalayacak.
Yok.
Köpek de Tolga'yı kovalayacak.